Pamuk Prenses kötü kraliçeden kaçarken sevgili dadısına rastlamıştı. Gözleri görmeyen dadı yaşadığı köydeki bütün çocukların sevgisini kazanmıştı. Kraliçe her türlü eğlenceyi yasakladığı için Pamuk Prenses ve arkadaşları çocukların gizlice oyun oynayabilecekleri bir kulübe inşa etmeye karar verdiler. Ama ne yazık ki kraliyet askerleri Samson'u fark ettiler ve kraliçeye haber verdiler. Kraliçe yeni bir plan yapıyordu.
Sevimli bir kız.
Pamuk Prenses, Bayan Pamuk Prenses.
Evet buradayım. Ne oldu Bayan Baver?
Aha, daha ne olacak ki? Bu durum hiç hoşuma gitmedi.
Anlamadım.
Anladığım kadarıyla Pamuk Prenses'le aynı gün doğmuşsunuz ama bu onunla aynı adı kullanmanızı gerektirmez. Bence bu yaptığınız büyük bir kabalıktır.
Aa,
Siz sıradan bir insansınız. Geleceğin kraliçesinin adını kullanmanız çok yanlış.
Olamaz. Bir bu eksikti Neşeli.
Ha, affedersiniz, herkesin önünde adıyla hitap etmiş olmalıyım.
Önemli değil, canını sıkma.
Siz gerçekten güzel bir kızsınız ama şahsen tanıma onuruna eriştiğim Pamuk Prenses, Green Valley'nin en güzel genç kızı olarak bilinir.
Aa, bundan eminim bayan.
Ha, hayatımda bu kadar can sıkıcı bir kadın daha görmedim çalışkan.
Bu arada merak ediyorum, buraya bana bir şey sormaya mı gelmiştiniz?
Aa, evet, elbette.
Öyleyse nedir?
Aa, evet, sizden istediğim şey...
Hadi atla.
Öncelikle kendi ellerimle yaptığım muhteşem giysileri görmenizi istiyorum. Sonra da onları çıkarmama yardım edersiniz. Anlaştık mı? Ne dersiniz?
Olur.
Aa, bakın Pamuk Prenses geliyor.
Hadi çocuklar, dikiş dersiniz başlamak üzere. Hadi.
Hemen başlıyoruz.
Elbette acele edin. Kaybedecek zamanım yok.
Ama biz körebe oynayacaktık.
Size söylediğimi yapacaksınız.
Aa,
Ama nereye gidiyorsunuz? Buraya gelin. Aa!
Seni yakaladım, sıra sende.
Sen ne yapıyorsun?
Hadi bizi kovalamayacak <laughs>
Ne kovalaması? Bu çocuklar yok mu? Aa, durun, sizi yakalayacağım, durun.
Hadi yakala,
Dur, lütfen gitme. Bakar mısın? Lütfen sen de bizimle oyna. Neden oynamıyorsun?
Ha?
Bak, istersen hepimiz seninle arkadaş olabiliriz.
Hadi. Hadi bu tarafa, bu tarafa diyorum. Hadi Oynayabilir miyiz?
Yakalasana. Hadi, Hadi gel, beni yakala.
hadi, hadi gel. Kimse yakalayamaz.
Ay, yakalasana.
Söyler misin, sen bu köyden misin? Ah. Al bakalım, bunu içmelisin.
Benim adım Mary. Eskiden buraya çok uzaktaki bir kentte yaşıyordum.
Eskiden mi dedin?
Gerçekten çok korkunç bir yıl geçirdik. Her şey yok oldu. Evimiz, caddelerimiz, ailemi bir daha hiç göremedim.
Evet, savaş hızla yayılıyor. Bu da onun yarattığı sonuçlardan biri.
Ve önüne çıkan her şeyi ezip geçiyor.
Peki şimdi yalnız başına mı yaşıyorsun Mary, söylesene.
Bugünden itibaren yalnız değilsin.
Ha?
Molly, geçici olarak onun kulübede kalmasını sağlayamaz mıyız?
Tabii bir süre orada kalabilir.
Ama ben...
Endişelenme Mary, fazladan bir çocuk hiçbir şeyi değiştirmez, değil mi?
Neşeli çok ikna edicidir.
Siz hiç merak etmeyin. Ben ona göz kulak olurum. Bundan emin olabilirsiniz.
Ah, ben bu sözleri duymayalı çok uzun zaman geçti.
Bu benim için de geçerli ama. <laughs>
Yani burada mı kalıyorum?
Evet, elbette.
Hadi, lütfen teklifimizi kabul et.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Biliyor musun, keşke benim ablam olsaydın sen.
Teşekkür ederim Mary. Sen çok naziksin.
Peki ama senin adın nedir?
Benim adım Pamuk Prenses Mary.
Pamuk Prenses mi? Ah, ne kadar güzel.
Muhafızlar, köprüyü indirin. Ben Albertville Prensi Richard'ım. Acil bir mesaj getirdim.
Hı?
Ben Albertville Prensi'yim. Kraliçeyle hemen görüşmem gerekiyor. Bu çok acil.
Tamam, hadi
El ele tutuşun. Tamam oldu.
Tutuşalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Hazır mısınız? Yeni arkadaşımıza hoş geldin diyelim.
Evet, biz hazırız.
1, 2, 3.
Aramıza hoş geldin Mary. Seninle olmak çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Tanıştığımıza sevindim. Adım Mateo ve ben 8 yaşındayım. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa bana gelmekten çekinme sakın, olur mu?
Hey Mateo, senin Pamuk Prenses'i sevdiğini sanıyordum.
Ne? Sen neden söz ediyorsun ha?
<laughs>
Mary, hepimiz seninle iyi dost olmak istiyoruz.
Bizimle oyun oynamak ister misin?
Evet, evet, lütfen, lütfen. Peki ne oynayacağız?
Aa evet, ne oynayabiliriz?
Sen istediğin oyunu söyle yeter.
<laughs> Al, bunu sana yaptım Mary.
Al, bu da benimki.
Aa.
Al bakalım. Bunu başına tak.
Sana çok yakıştı. Onu çok beğeniyorsun, öyle değil mi?
Sana sus dedim.
Onu çok beğeniyorsun.
<laughs> Gerçekten öyle mi? Bunun için size teşekkür ederim. <laughs>
Nasıl? Kraliçe yok mu? Onu nerede bulabilirim?
Politik nedenler yüzünden burada yok. Başka bir bölgeye gitmesi gerekti.
Öyle mi? Majestelerine söyleyin, hemen kaleye dönmesi gerekiyor. Çok acil bir mesaj getirdim.
Ne yazık ki böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü yerini biz de bilmiyoruz.
Öyle mi? Böyle saçmalık duymadım.
Mesajı bana bırakın. Ben kendisine iletirim efendim.
Bu mesaj kraliçeye ait. Kral Konrad savaş alanında ağır yaralandı.
Ne? Sevgili kralımız mı yaralandı?
Evet, savaş bir sürü zayiata neden oluyor. Durumumuz pek de iyi görünmüyor. Buraya asker istemeye geldim.
Tamam. Kralımıza hemen bildir. Elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Ha, bir dakika.
Hı?
Ben Pamuk Prenses'e de bir mesaj getirmiştim. Bunu kendim vermek isterim. De!
Ne olmuş olabilir? Çok öfkeli görünüyor.
Yanılmıyorsam bu genç Albertville Prensi'ne benziyor.
Evet, bu Albertville Prensi.
Prensesi de saraydan uzaklaştırmamız gerekti.
Ne? O nerede?
Nerede olduğunu sadece kraliçe biliyor. Sağlığıyla bizzat kendisi ilgileniyor.
Böyle saçmalık olmaz. Bana yerini söyleyin. Onu mutlaka görmem gerekiyor.
Üzgünüm ama bu konuda size yardımcı olamayız.
Böyle saçmalık duymadım. Mutlaka ciddi bir şey oldu. Pamuk Prenses neredesin? Pamuk Prenses!
Görünüşe bakılırsa Mary çocuklar arasında bir sürü yeni arkadaş edindi.
Buna çok sevindim.
Aslında başında biraz endişelenmedim değil. Sonra neden olmasın dedim.
Prenses, sizden ayrıldığımdan beri gerçekten çok değişmişsiniz. Önünüze çıkacak tüm sorunları çözebilecek yetenektesiniz efendim. Sizi çok başarılı bir hayatın beklediğinden eminim.
Ah.
Pamuk Prenses?
Evet Molly.
Burada saraydakinden daha mutlusun. Hayatın tehlikede değil.
Evet Molly ama...
Bak canım, beni dinle. Burada benimle birlikte kalmayı düşünmeni istiyorum.
Evet, bu çok güzel olurdu ama ben...
Hadi yakala beni. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalasana. Bak ne kadar hızlı koşuyorum. Sen Benim kadar hızlı koşamazsın ki. Sen beni hayatta yakalayamazsın oğlum.
Molly, keşke bu konuda elimden bir şey gelseydi.
Artık özgürsün ve canının istediğini yapabilirsin.
Hayır, ben kendimden söz etmiyordum. Eskiden çok saftım ama artık büyüdüm ve akıllandım. İnsanlara yardım etmenin önemini biliyorum. Geleceğin kraliçesi olarak yapmam gereken en önemli görevlerden biri de bu.
Prenses.
Sana bir örnek vereyim. Çocukların oyun oynaması yasaklanmış. Eğer ben hala kalede yaşıyor olsaydım böyle bir şey asla olmazdı Molly. Çünkü izin vermezdim.
Lütfen böyle söylemeyin prenses.
Aa, Molly!
Bunun için kendini suçluyorsun. Halbuki suçsuzsun. Burada suçlanabilecek tek bir kişi var. O da kötü yürekli kraliçe Kristel'den başkası değil.
Ama yine de bir gün kraliçe olacağımı aklımdan çıkarmamalıyım Molly.
İyi günler Bayan Molly.
Ah, merhaba Harvey.
Bana verdiğin sebzeleri sattım. Müthiş bir talep var. İşte paran da burada.
Ah, ne kadar da çokmuş. Teşekkür ederim Harvey.
Rica ederim. Bana sorarsanız bizi daha kötü günler bekliyor Bayan Molly.
Neden?
Evet, çok ciddi bazı şeyler olacağını sanıyorum.
Nasıl yani?
Affedersiniz, neler olduğunu anlatır mısınız?
Bu sabah kaleye bir prens geldi ve çok öfkeli ayrıldı.
Bir prens mi dediniz?
Evet bayan, o sırada sebzeleri indiriyordum. Acaba neden bu kadar öfkeli gidiyor?
Nereden bileyim, yine bir şeyler olmuştur.
Umarım şu lanet savaş kısa sürede sona erer. Gitsem iyi olur. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim Harvey. Prenses.
Aa! Ah, Bay Harvey!
Evet, buyurun.
Acaba bu prensin üstünde taşıdığı kraliyet armasını görebildiniz mi?
Aa evet, elbette gördüm. Bir şahin vardı. Büyük ihtimalle Albertville Prensi olmalı. Ben en azından böyle tahmin ettim.
Albertville mi? Bir şahin mi? Mutlaka bir sorun var.
İyi günler bayan.
Bu Richard olmalı. Kaleye kadar gelmiş ama neden?
Pamuk Prenses, bir şey mi oldu?
Samson, gidip neler olduğuna bakmalısın.
Hı.
Dur, ben de geliyorum.
Hayır Pamuk Prenses. Burada kalsanız daha iyi olur.
Ama Samson...
Ama Prens Richard buraya sizi görmek için gelmiş olmalı.
Evet, bence de öyledir.
Askerler Samson'u arıyor. Onunla birlikte gitsek iyi olur.
Merak etme Pamuk Prenses, Samson'a göz kulak olacağız.
Ama...
Pamuk Prenses, Albertville Prensini iyi mi tanıyorsun?
Aa, evet, onu yakından tanıyorum.
Kraliçenin yazlığına giden kestirmeye girelim. Prens Richard oraya gidecektir.
Ah, gerçekten çok öfkeliyim. Ah, Pamuk Prenses.
Aa, Bayan Baver, izninizle çok acelem var.
Pamuk Prenses, korkunç bir şey oldu. Düştüm ve yanımdan bir şövalye geçiyordu. Durup bana yardım bile etmedi. Bu nasıl bir dünya böyle? Bizim hiç mi değerimiz yok efendim?
Şövalye mi? Peki beyaz bir ata mı binmişti?
Evet, çok yakışıklı bir gençti ama aslında çok kabaymış.
Bayan Baver, hangi yöne doğru gittiğini söyler misiniz lütfen?
Yanılmıyorsam ormana doğru gidiyordu.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Aa, Pamuk Prenses, henüz anlatacaklarımı bitirmedim. Pamuk Prenses, bekle. Ah, şu zamane gençleri yok mu? Hepsi çok saygısız ve bencil.
Ah. Ha? Bu patikayı biliyorum. Mutlaka buradan gitmiştir. Aa.
Pamuk Prenses.
Marie, burada ne yapıyorsun?
Senin sayende herkesle arkadaşlık kurdum ve bunun için sana teşekkür etmek istedim ama çok ciddi bir şey olduğunu duydum Pamuk Prenses.
Aa, Mary, bizi duydun mu?
Pamuk Prenses, çok endişeleniyorsun öyle değil mi?
Sorduğun için teşekkür ederim Mary ama lütfen merak etme. Üstesinden gelemeyeceğim hiçbir şey değil. Hoşça kal.
Ben de seninle gelebilir miyim?
Ah?
Sana yardım etmek istiyorum. Üstelik benim ablam olduğunu unutma. Kardeşler bunun içindir öyle değil mi?
Mary, teşekkür ederim. Çok naziksin ama... Hadi bakalım.
Geliyor muyum?
Evet, birlikte gidiyoruz. Çabuk ol.
Bu göl... Pamuk Prenses.
Mary, olamaz.
Aa,
Bacağın kanıyor senin.
özür dilerim, bunu isteyerek yapmadım. Beni boş ver. Sen devam et prenses, lütfen.
<laughs> Molly! Molly!
Neredeydin? Seni çok merak ettim.
Lütfen Mary ile ilgilen.
Ah, nereye gidiyorsun prenses?
Richard! Sen buraya gelmedin. Ben yanıldım. Ah!
Pamuk Prenses, bir gün seni bulacağım.
Senden özür dilerim.
Mary, bacağın nasıl oldu?
Özür dilerim, benim yüzümden amacına ulaşamadım Pamuk Prenses.
Aa, Mary, lütfen böyle şeyler söyleme. Olanlar kimsenin suçu değildi, tamam mı?
Ama ben...
Yarın sabah seni tekrar mutlu ve neşeli görmek istiyorum Mary. Söz mü?
Hı?
Pamuk Prenses'in henüz haberi yoktu. Kral Konrad ağır yaralanmıştı. Richard bunu Pamuk Prenses'e söyleyememişti. Kaderlerinde bu sefer karşılaşmak yoktu. Gelecekte neler olacağını kimse bilemezdi. Richard amacına ulaşabilecek miydi?